Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle yapımı oldukça kolay, pratik bir bere yapımını paylaşacağım. Bunun için ben sarı renkte orta kalınlıkta bir ip kullandım. İpime uygun olarak da 4,5 numara şiş kullandım. Örgü tamamen düz örgüden oluşuyor beremiz. 4 tane haraşo örgüyle başladım ve düz örgü yaptım. Dümdüz bir şekilde örüyoruz. Daha sonra yanlarını dikerek birleştiriyoruz. Kare formunda bir bere oluyor. Üzerine de bu şekilde koala şekli işlemeyi tercih ettim ben. Tamamen size kalmış bir şey. Ben tekniğini göstereceğim. Siz isterseniz yine aynı figürü kullanabilirsiniz ya da farklı figürler de işleyebilirsiniz. Bence oldukça tatlı oldu ve oldukça da pratik bir bere söylediğim gibi. Siyah da pomponlar yaptım. Kısaca pompon yapımından da bahsedeceğim. Pratik bir şekilde nasıl pompon yapabileceğinizi. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Şimdi örgümüze 45 ilmek atarak başlıyoruz. Ben ilmekleri şu şekilde yapıyorum. Göstermek istiyorum. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Şimdi belirli bir kısmını ayırıyoruz ilmek için. Diğer taraftan gelen ise yumaktan gelen ipim. Ellerimi, parmaklarımı bu şekilde geçiriyorum ve şöyle halkamı yapıyorum. Şişime geçirdim. Bu birinci ilmeğim oluyor. Şimdi ben parmak dolayarak ördüğüm için ilmeğimi de aynı şekilde yapıyorum. Farklı teknikte yapanlar da var. Bana göre bu şekilde çok kolay olduğu için bu şekilde yapıyorum. Şimdi parmağıma doladım ipimi. Burada ayırdığım ipim var. Bakın bu şekilde halka yaptım. İçerisine ipi geçirdim ve şişeye taktım, çektim. Halkamı yaptım. Parmağımdaki ipi aldım. İlmeğimi şişe taktım ve geçirdim. Bakın bu şekilde. Alıyoruz ipi, şişe takıyoruz. Buradaki ipimizi ise çekiyoruz. Bu şekilde toplamda 45 tane ilmek atarak beremize başlıyoruz. Evet, 45 ilmeğimi attım şimdi ve örgümüze geçiyoruz. Bir tane düğüm attım. Şimdi ben şu şekilde yapacağım.
İpim önde, ters örgüyle başlıyoruz ve yaklaşık 4 sıra ters örgü yani haroşa örgü yapıyoruz. Haroşa örgü ipin önde ters alınması şeklidir. Her tarafta hem önde hem arkada ters alarak haroşa örgümüzü yapıyoruz. Yani 4 sıra lastik kısmımızı haroşa örgü olarak yapmış olacağız. Geri kalan kısmını ise düz örgü olarak devam edeceğiz. Evet, şimdi ben 4 sıramı tamamladım. Bakın şu şekilde sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane haroşa örgümüz oluyor. Arkada da aynı şekilde 4 tane. Şimdi tersindeyim ben. Arka kısmına döndüm. Ön tarafını 4 tane tamamlamıştık. Burada ters örgü yapacağım. Çünkü bundan sonrasını tamamen düz öreceğiz. Arkalar ters, önler düz olarak ilerleyeceğimiz için şu an arka kısmındayım. O yüzden ters örgüm ile başlıyorum. Ters yapıyorum. Yani ipim önde. Şimdi ön kısmımıza geçiyoruz. Ön kısmımızı tamamen düz yapacağız. İlk ilmeğimizi hiçbir zaman örmüyoruz. Bu şekilde düz olması için düz aldım ve arkadan çekerek düz örgümü başladım. Artık önlerde düz, arkalarda dediğim gibi ters yaparak ilerleyeceğiz. Ta ki istediğimiz uzunluğa ulaşana kadar bu şekilde yapacağız. Şu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi bu beremizin bir kısmı. Bunu tamamen istediğimiz uzunluğa ulaşana kadar düz örgüye devam ediyoruz. Düz bir örgü yapacağız. İstediğimiz uzunluğa gelince yine haroşa örgümüzü yaparak beremizi tamamlayacağız. Şimdi istediğim uzunluğa ulaştım. Yine başlangıçta yaptığımız gibi 4 tane haroşa örgümüzü yapacağız ve tamamlayacağız. Şimdi normal düz örgü örmüştüm. Birinciyi yine örmeden alıyorum. İkinci ipim önde, çekiyorum. Ters örgümü yapıyorum yani.
Şimdi 3 tane haroşa örgümü yaptım. Dördüncü de keserek ilerleyeceğiz. Şimdi şu şekilde ipimi öne aldım ve çektim ikisini birlikte. Çektiğim ilmeği tekrardan takıyorum şişe. 2 ilmek beraber alıp çekiyorum. Takıyorum şişe. Bir sonraki ilmekle birleştirip 2 ilmeği beraber çekiyorum. Tekrar takıyorum şişe. Yine 2 ilmek beraber alarak bu şekilde kesme işlemimizi tamamlayacağız. Evet, bu şekilde kesme işlemimizi tamamladık. Beremizi de tamamladık. Şimdi ipimizi keserek bitiriyoruz. Şimdi şu şekilde uzunluğunu söylemek istiyorum. Bitmiş halini 44 santim uzunluğunda. Şimdi şu şekilde ters çevir ve dikme işlemimizi yaparak tamamlayacağız. Sadece üstüne işlemesi kalacak. Normal düz bir şekilde birleştirmemizi yapıyoruz. Bakın buradan geçirdim. Buradan da ipimizi buraya sabitleyerek dikiş işlemimizi de tamamlıyoruz.
Bakın bu şekilde beremiz tamam. Şimdi beremize koala şeklini vermeye geldi. Koala şeklini işlemeye geldi daha doğrusu. Beyaz iple başlıyoruz öncelikle. Tam orta kısmını bulduktan sonra birkaç sıra 1, 2, 3, 4, 5 tahmini 5 sıra atlayarak şimdi V şekli vermeye çalışıyoruz. Hemen üst ilmekten şu şekilde iğnemi çıkarttım ve geri başladığım noktaya geliyorum. Hemen yan tarafına geçiş yapıyorum. Bakın bu şekilde V şeklini vermiş oluyoruz. Yine üste çıktım. İğnemi geçirdim. Çektim. Başladığım noktaya geldim. Hemen yandaki ilmeğin orta kısmından çıkardım. Yine üstteki ilmekten geçiriyorum. Ve başladığım noktaya geldim. 3 tane yaptım. Hemen üstte orta kısmına iğnemi geçiriyorum. Bir üst kısma geçiyoruz. Şimdi yine üstteki ilmekten iğnemi geçirdim. Başladığım noktaya geldim. Bir üste çıkıyorum yine. Bakın iki tane ilmekten ipimi geçiriyorum. Başladığım noktaya geliyorum. Bakın 3 tane yaparak başlamıştık. Hemen bir üst sıraya geçtik. Yine bir tane V yaptım. Bir üste geçtim ve bir üste geçtim. Toplamda yine bir ilmek bir ilmek üst sıraya geçerek 3 tane daha yan tarafa V şeklimizi yaptık. Şimdi dönüş için tam orta kısmına iğnemi batırıyorum. Yine üstten şu şekilde iğnemi geçirdim ve tekrar başladığım kısma, orta kısmına batırdım ve ipimi çektim. Hemen alta geçiyorum. Tam orta kısmından iğnemi çıkardım. Bir üst ilmekten bu şekilde iğnemi geçiriyorum ve başladığım noktaya dönüyorum. İkinci sırasını yaparak geri dönüşümüzü yapıyoruz. Alttakinden yine orta kısmından iğnemi geçirdim. Hemen bir üste geçirerek V şeklimi verdim, dönüşümü yaptım. Yine ortadan iğnemi geçirdim ve V şeklimi tamamladım.
Bakın bu şekilde dönüşü yapıyoruz ve beyaz iple işimiz bitiyor. Şimdi boşlukları doldurarak ilerleyeceğim. Kenarlarda birer tane bırakacağız. Yani bu V'lere batmıyoruz. Boşlukları doldurarak ilerleyeceğiz. Şimdi ben 6 sıra 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra düz boşlukları doldurarak tamamladım. Şimdi birer tane de yanda siyah bırakacağız ve 3 tane 3 sıra daha bu şekilde ilerleyeceğiz. Bir tane sağda, bir tane solda siyah bırakarak devam ediyoruz.
Şimdi 3 sıra devam ettikten sonra birer tane daha bırakıp bir sıra daha devam edeceğiz. Bir tane buradan, bir tane de diğer taraftan, sağ taraftan siyah bırakıyorum. Evet. Bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi ipimi burada bırakıyorum. Tamam. Bakın bu şekilde burun kısmını tamamlıyoruz. Sizler için beyaz ipimize yine geçiş yapıyoruz. Alttaki beyazı hizalıyoruz ve şöyle üsttekini de şuradan hizalayarak gözümüze başlıyoruz. Yine aynı şekilde V yapıyoruz. 3 tane üst üste V yaparak başlıyoruz. Orta kısmından çıktım. Şimdi üstten iğnemi geçiriyorum. Orta kısmına batıyorum. Yine ortadan bir üst V için orta kısmından çıkardım iğnemi. Yine geçiriyoruz. Hemen şimdi üstte yan tarafına bir üste çıkarak ilerliyoruz. Yan yana iki tane yapıyoruz. İçerisini dolduracağım. Evet. Şimdi alt kısma geliyoruz. Hemen altından da yine iki tane V yapacağız.
Ve hemen yan taraftan da 3 tane üst üste V'mizi yaparak tamamlayacağız. Bakın 3 tane üst üste yaptık. Hemen yan tarafına 2 tane daha yaptım. 2 tane V alta yaptım. Ve üzerinden birer kez daha geçerek ikişer kat yapmış oldum. Ve hemen diğer tarafın 3 tane V yaparak tamamladım. İpimi burada bırakacağım. Şimdi diğer göz ve bu şekilde koalamız tamamlanıyor. Şimdi işin en sevimli kısmına geliyoruz. Kulaklarını yapmaya, kulakları için pompon kullanacağım.
Şimdi ben genelde pomponu şu şekilde yapıyorum. Pratik bir şekilde elime doluyorum. Bunu bir kartona ya da herhangi bir şeye dolayarak da yapabilirsiniz. Bakın dört parmağıma istediğim genişliğe, pardon, istediğim kalınlığa ulaşana kadar doluyorum. Kesip şimdi kestim. Ortadaki parmağımı çıkartıyorum. Bakın diğer parmaklarım ipte. Bir tane ip parçası alıyorum ve onu orta kısmından sıkı bir şekilde bağlamanız. Sıkı bir şekilde düğüm attıktan sonra ise kesiyoruz. Bakın bu şekilde pomponumuzu tamamlıyoruz. Şimdi bakın eşit gözükmüyor olabilir. Şu şekilde yapacağız. Bunu da düzelteceğiz direkt elimizde. Kenarlardan ortalık biraz pislenecek ama şu şekilde kesiyoruz. Düzeltiyoruz. Evet, şimdi pomponlarımızı eşitledim. Sabitlemeye geldi. Direkt köşeden bir tığ yardımı ile uzun bıraktığım orta kısmına bağladığım ipleri içeriye çekeceğim. Evet. Ve bu kısma bağlayacağım.
Bakın gayet tatlı ve oldukça kolay bir bere oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.